Arkadaşlar merhaba, ben Halim, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü eğitim videomuzda WordPress sitelerinizdeki giriş formunu, giriş ve kayıt formunu nasıl özelleştirebileceğinizden bahsedeceğim. Daha önce benzer bir video yapmıştım. Onun da linkini açıklama kısmına eklerim. Bu eklentinin de linkini açıklama kısmına eklerim. Hemen eklentimizin kurulumuna başlayalım. WordPress yönetim paneline geçiş yaptıktan sonra eklentiler yeni ekle alanına geldim. Arama alanında LoginPress olarak bir arama gerçekleştiriyorum. Birinci sırada çıkan eklentimizi şimdi kur diyerek hemen web sitemize kuralım. Eklenti etkinleştirildik, e, kurulduktan sonra eklenti etkinleştirelim. Ardından bakın burada sol tarafa LoginPress diye bir alan geldi. Hemen içine gidelim bakalım neler var. Şimdilik atla diyelim bunu. Evet. Burada farklı alanlar var. Şimdi biz önce bir tane gizli sekme açalım şuraya. Şöyle dursun. Şuradan da giriş bağlantımızı alalım. Bir bakalım buraya. Bakın şimdi eklentiyi kurduğumuzda şöyle bir panel geldi karşımıza. Şimdi buraya farklı özellikler ekleyebilir, çıkartma yapabilirsiniz. Burada settings mi? E, bu arada premium versiyonu var. Premium versiyona geçerseniz farklı özellikler de var içinde. Ama ben sadece giriş ekranını özelleştireceğim derseniz herhangi bir şey satın almanıza gerek yok. Şimdilik bunu kullanabilirsiniz. Burada ee, farklı özellikler var. Mesela şurada altta bulunan dil seçeneğini kapatma var. Bir deneyelim bakalım. Açtık bu özelliği, kaydettik. Sayfayı yeniledim. Bakın dil, dil seçeneği gitti buradan. Ee, şurada sadece kullanıcı adıyla giriş yap, sadece e-mail ile giriş yap ya da ikisiyle giriş yap alanımız mevcut. Şöyle değişiklikleri kaydedelim. Hemen şuradan ayarlardan biz kayıt olmayı da açalım siteye. Farklı özellik varsa onlara da bir bakmış oluruz. Şimdi burada LoginPress'in altında Customizer diye bir alan var. Bu aynı zamanda bizim WordPress'teki şeyimiz. Özelleştir menümüzün altında. Şuradan da bakacağınız üzere site kimliğinin hemen altına gelmiş. Sizde de böyledir bu. Şimdi burada farklı temalar mevcut. Bu temaları kullanabilmek için premium versiyona geçmeniz lazım. Ee, biz kendimiz burada olabildiğince özelleştirelim. Şimdi burada kalem var. Bakın üzerine geldiğimde ikinci seçenek burada logo var. Background var. Mesela şuradan background'u değiştirelim.
Background resmini kapatıp buraya sadece tek bir renk de atayabilirsiniz. Şöyle farklı farklı renkler atayabilirsiniz buraya. Mesela şöyle bir turkuaz rengi yakalayalım. Şuradaki kodu da kopyalayalım. Tamam. Rengim okey. E, login formunu özelleştir diyor. Şimdi buradan bakın, buna basarsak transparan oluyor. Formun genişliğini şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Formun yüksekliğini şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Formun kenarının kırıklıklarını, yani border radius'unu, kenar yuvarlağını ayarlayabilirsiniz. Şu gölge veriyor forma. Bu şekilde farklı farklı alanlar mevcut. Input şu için, içindeki alanın background'u diyor. Bakın şuradan gördünüz mü? Biz beyaz bırakalım orayı. Burada genişliği var. Label'lar, yani üstündeki yazıların alanı var. Formun arka planı var. Burada forma da arka plan verebilirsiniz. Az önce kopyaladığımı koydum. Bakın şöyle ya da şöyle ya da siyah yapabilirsiniz. Böyle kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Hemen buradan şifre sıfırlama alanı mevcut. Orayı da düzenleyebiliyorsunuz. Recaptcha premium bir özellik. Yani bu ben robot değilim özelliği. Şuradaki butonun rengini ayarlayabilirsiniz. Mesela şöyle bir deneme yapalım. Bakın aynı renk oldu. Border kenarlık rengini değiştirdim. Diğer ekstra stil özellikleri burada. Hata mesajlarını özelleştirebilirsiniz buradan. Mevcut İngilizce geliyor. Siz bunları Türkçeleştirip farklı bir şeyler de yazabilirsiniz. Hoş geldin mesajlarını değiştirebilirsiniz. Footer alanı, alt alan burası. Mesela şifremi sıfırlayı kapatabilirsiniz buradan. Back to site, yani web siteye geri dönü kapatabilirsiniz. Şurada e, firmanın kendi reklamı var LoginPress'in. Onu buradan kapatabilirsiniz. Burada copyright note ekleyebilirsiniz en alta, şuraya. En altta gözükecek şekilde. Farklı farklı stil özellikleri mevcut. Bu tamamıyla sizin e, hayal gücünüze kalmış. Logoyu da komple kapatabiliyorsunuz buradan. Eklenti gayet güzel bir eklenti. Şuraya bir şey yazılabiliyor mu bakalım.
Yazılmıyormuş. Tamam. Eklenti gayet güzel bir eklenti. Eklentinin diğer şablonlarına göz atmak istiyorsanız buradan premium versiyonu açabilirsiniz ama Türkiye şartlarında tabii pahalı biraz. Bakalım ne kadarmış? doksan dokuz dolarmış yıllık. İnanılmaz büyük paralar bizim için. O yüzden mevcut versiyonuna devam ederek bu şekilde basit özelleştirmeler yapabilirsiniz. Eklentinin kurulum ve kullanımı bu kadar. Aklınıza bir şey takılırsa videonun yorum kısmından bana ulaşırsınız. Videoyu beğenerek kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.